Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. 6 yıldız R4'lerin de atılmasıyla birlikte daha da <laughs> sorusu gün yüzüne çıkan 7 yıldızlara değineceğiz arkadaşlar. 7 yıldızlar ne zaman gelir ve gelirse nasıl olur tarzında sorular çok bomba bir şekilde gelmeye başladı arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyelim. 7 yıldızların geliş tarihi benim tahminimce bir seneyi bulur arkadaşlar. Daha bir sene var yani. Tahminimce 2022'nin sonları, yani belki bir seneden biraz daha fazla, 1-1,5 sene bulur. Ama bir sene garanti diyebilirim. Yani bir sene içerisinde gelmez. Belki bir sene sonra 6 yıldızların R5 atılmasıyla beraber, yani ya 6 yıldız R5 atacaksın ya da işte 7 yıldızı yükselteceksin tarzında bir şey gelebilir. Çünkü daha önce 6 yıldızlar geldiğinde arkadaşlar şöyle bir şey vardı. 5 yıldızlar R5 atılabilirken 6 yıldızlar gelmişti. Yine tahminimce ortalama ayardan giderse kabam arkadaşlar 6 yıldız R5 atılabileceği zaman da 7 yıldızlar oyuna eklenebilecektir. Peki 7 yıldızlar geldiğinde nasıl olacak arkadaşlar güç dengesi? Onu da şimdi bir inceleyeceğiz. Tabii şu anda 6 yıldız R4'ü görebildiğim için 7 yıldızla ilgili biraz daha net tahmin yapabiliyorum arkadaşlar. Öncelikle şuna bakalım. 5 ve 6 yıldızı bir mukayese edelim. Sonra 6 ve 7 yıldızın nasıl olacağını daha iyi bir mukayese tahmini yapalım. Şimdi 5 yıldızların R4'üne baktığımda şu anda 6 yıldızlar R4 atılabiliyor ya. Oradan kıstas yapabileceğim. 5 yıldız R4'e baktığımda arkadaşlar şurada Elsa var mesela. Ya da şöyle bir düşünelim. Bende 6 yıldız R1 olup da ya da R2 olup, bak R2 iyidir mesela, evet. Çünkü Elsa bu konuda çok iyi. Elsa arkadaşlar 5 yıldız R4 bende. 5 yıldız R4'üne baktığınızda 20.000 sağlığı var. 3000 saldırı gücü var. Data istatistikleri bu şekilde. 20.000'e 3000. Elsa'nın bende 6 yıldız R2'si de var arkadaşlar. Hatta şöyle yapalım. Alfabetik olarak sıralayalım. Ve beceri sınıfını seçelim. Böyle daha net görürüz. Şöyle gördüğünüz gibi. Hemen bir bakalım. 5 yıldız R4'ü 20.000'e 3000 iken 6 yıldız arkadaşlar 6 yıldız R2'si de 30.000'e 4400, yani bir R2 6 yıldız R2 5 yıldız R4'ten daha fazladan ortalama 5 yıldız R4 ortalama 6 yıldız R1'e denk geliyor veyahut da yakın oluyor. Buna nasıl bakabiliriz? Şöyle elimde bu dediğime uygun bir takım var mı? Bir ekip var mı? Hemen bir bakalım. Şöyle R5 ile 6 R3'ler var.
Ondan sonra Herküller var. Tamam, Herküller var. Aa, Herkül R3 ile 6 yıldız R3 bendeki. Pardon. <laughs> O biraz yüksekti değil mi? Başka kim var? Şöyle bir bakıyorum arkadaşlar. Mutlaka bulacağız bir tanesini. Colossus mesela R5'e R1 var. Ama R4'e R1 bulmamız lazım. Dur bakayım elimde kim var böyle mukayese edebileceğim. Iron Man Ivy. Bak mesela süper denk geldi. Bu arkadaşlar 5 yıldız R4. Bu da 6 yıldız R1. Şimdi rahat rahat kıyaslayabiliriz. 5 yıldız R4'e baktığımda 21.000 canı, 2900'e saldırı gücü var. Bendeki ustalıklardan bahsedeceğim mesela. 21.000'e 2900 var. Bunu 6 yıldız R1'e geldiğinde 22.000 canı, 3100 civarında saldırı gücü var. Yani çok ufak bir yükselme var. Tabiri caizse %5 civarında sağlıkta bir yükselme var. %5, %6 o civarda bir şey. Saldırı gücünde de arkadaşlar şöyle baktığımda da yine ortalama %6, %7 civarında bir yükselme var. Yani şimdi 5 yıldız R4 ile 6 yıldız R1 ortalama birbirine yakınsa mantıken diyorum ki 6 yıldız R4 ile de 7 yıldız R1 yine birbirine yakındır arkadaşlar. Yine ortalama birbirine yakındır diye tahmin ediyorum. Yine de ortalama %5 civarında bir oynama vardır, bir opsiyon vardır. Daha da bir şey olmaz diye tahmin ediyorum. Tabi R2 olayına da bakacağız. Mesela 7 yıldız R2 içinde bayağı bir fark olur bu sefer. 5 mesela Elsa Blood'daki gibi. Elsa Bloodstone <laughs> neyse. Yani 5 yıldız R4 ile nasıl 6 R2 arasında hatlı sayılı bir fark vardı. Yine 6 yıldız R4 ile 7 yıldız R2 arasında öyle o şekilde hatlı sayılır. Yani takriben bir 3'te 1 oranında saldırı bakımından fark vardır diyorum. Devam edelim. Başka bir iki tane daha örnek bakmak isterim. Şöyle kim var? Mesela demir yumruklar var. Kopyalı kopyasız ama bu da 5 yıldız R4 arkadaşlar ve 6 yıldız R1. Bakalım. 18.000 canı var. 3150'de saldırı gücü var. Yani düz rakam yapmaya çalışıyorum ki daha kolay hesaplaması olsun diye. 17.000, 18.000 canı, 3100'de işte saldırı gücü var. 5 yıldız R4'ün 6 yıldızına geldiğimde 19.000'e çıkıyor canı arkadaşlar. Yani 18.000'den 19.000'e yine çok düşük bir rakam. Yüzde kaç civarında? Ya oldukça minik işte. %7, yine %7 civarında. Saldırı gücü 3300'e çıkıyor arkadaşlar. Yani 3100'den ki 60 var. Ortalama 200 çıkıyor. Yine bu da arkadaşlar %6, %7 gibi bir orana denk geliyor. %6, %7 gibi bir orana denk geliyor. 6 yıldız R1, 5 yıldız R4'ten %7 daha da yüksekmiş. Son bir tane daha sağlama yapmak istiyorum. Son bir tane daha sağlama yapmak istiyorum. Ondan sonra 7 yıldızların rakamlarına bakalım. Yani tahminlerimizi en azından söyleyelim.
Şöyle bakıyorum. Başka kim var böyle? Ha, Ebony kaç? R3 mü R4? R3'müş. <laughs> Savaş puanı biraz yüksek geldi. Vicdansızın. Başka kim var şöyle bakalım. Başka kim var böyle? Fırtınalar biraz yüksek. R5'te R2 modundalar. Şöyle bakıyorum. Bakıyorum başka <laughs> kim çıkabilir diye. Herkül 5 yıldız R4 de 6 yıldız da R3 abi. Ayıptır söylemesi. <laughs> Böyle şeyler de çok şey yapılmaz ama neyse. Immortal Hulk'un henüz 6 yıldızı yok. Hulkbuster'lar R2. Bir tane daha R4 bakıyorum arkadaşlar. Bir tane daha R4 ile R1 mukayesesi bakıyorum. Aa, Juggernaut'lar var, tamam. <laughs> Juggernaut'un işe yaradığı bir sahne. Bu da arkadaşlar 5 yıldız R4 Juggernaut ve 6 yıldız R1 Juggernaut. Sağlığına baktığımda 23.6'dan 25'e çıkıyor arkadaşlar. 1500 civarında ortalama, yani yine %6 %7 civarında bir şey çıkıyor. Saldırı gücü 2900'den arkadaşlar 3100'e çıkıyor. Yine %7 civarında, %7,5 civarında çıkıyor. Şimdi 7 yıldızları tahmin edelim bu sefer de. Yani 7 yıldızlar R1 geldiğinde ve maxlandığında, 7 yıldız R1 25 seviyesine geldiğinde ne olur? Bir kere daha gelelim. Burada Emre'nin hesabından ASR'ye gidelim. ASR'deki K anahtara gelelim. K'ye neyse artık. Şimdi buraya gelip baktığımızda arkadaşlar Doktor Doom için 40.000 can, 7400'de saldırı gücü desek. Şimdi bunun ortalama arkadaşlar %7'sini alsak bak. Mikrofonu şöyle şu tarafa doğru çekeyim. Ondan sonracığıma hesap makinesini de şu tarafıma doğru alayım arkadaşlar. 40.000 desek çarpı <laughs> 7 desek 0.7'den desek 2800 dese ortalama arkadaşlar 7 yıldız R1 Doktor Doom'dan bahsediyorum. Sağlığı 42.000 civarında oluyor. 42.000 civarında, tabi bu kanama zehri çıkardan bahsediyorum. 42.000 civarında sağlığı oluyor 7 yıldız R1'in. Peki 6 yıldız düzeltiyorum, saldırı gücü ne olur? 7400 ise çarpı nokta 7 desek, şunu bir daha yapmak istiyorum. 7400,7 desek, Allah Allah, hesap makinesi de tamam diyor. <laughs> 7 yıldızları diyor. Aklıma nereden takıldıysa böyle bir şey takıldı. 7000 ne 7, Allah Allah, 7400 çarpı virgül 7 desek 518 daha çok saldırı gücüne katacak. O da ortalama arkadaşlar 8000 civarında bir saldırı gücü yapacak. 8000 civarında. Yani 6 yıldız R4 ile 7 yıldız R1 arasında çok aman aman da bir fark olmayacak. 6 yıldız R4 neyse 7 yıldız R1 de bir tık, yani %7 gibi bir rakam, hatta bir tık veya %10'a bir tık desek, yani yarım tık civarında bir fark olacak. 42.000 civarında bir sağlığı olacakken de 8000 civarında saldırı gücü olacak. Ama arkadaşlar tabii ki 7 yıldızların buradaki istatistikleri daha farklı olacaktır. Aynı zamanda yükseltme eşyaları da artık T6'lar mı T7 mi ister? Alfa 3, Alfa 4 mi ister? S6 mi ister? Artık yanına kelebek mi ister, <laughs> böcek mi ister bilmiyorum. Onlar da zamanı geldiği zaman göreceğiz arkadaşlar. Aklıma geldi böyle bir anda. Dedim hem bir videosunu yapalım hem de dedim acaba ne kadar çıkar. 5 yıldızla 6 yıldızın mukayesini 6 yıldızla 7 yıldız yaptık arkadaşlar. Ortalama R4'lerin gelmesiyle beraber de 7 yıldız R1'ler hakkında da ortalama bir tahminimiz oldu arkadaşlar. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun bakalım. Siz ne düşünüyorsunuz? 7 yıldızlar sizce ne zaman gelir? Aşağıya yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ettim. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.